Minecraft parodileri şehrinde sıradan bir gece geçireceğimizi düşünüyorduk. Aslında her şey yoluna girmişti. Ailemiz tekrardan bir aradaydı. Artık çok mutluyduk. Mutluluğumuz çok uzun sürmeyecekti. Ta ki o ana kadar. Anlaşılan bu gece uzun olacaktı arkadaşlar. Ve bizim bu gece desteğinize çok ama çok ihtiyacımız var. Bu yüzden herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Kocaman bir like rekoru bekliyoruz sizden. Bizi korkutan kişinin kim olduğunu bilenler lütfen yoruma yazsın ve bizi bu beladan kurtarsın. Umarım zarar görmeden bu durumu atlatırız arkadaşlar. Çok mutluyum fakir. Gerçekten artık tüm ailemiz tekrardan bir arada. Evet babacığım, seni çok özledik ve kaybettiğimiz için çok korktuk. Merak etmeyin, ben buradayım. Artık daha dikkatli olacağım. Ne mafyaya ne de başka bir şey göz açtırmayacağım, tamam mı? Hem şehri hem de sizi çok daha iyi koruyacağım. Hiç merak etmeyin. Ha, o neydi? Fakir ne oluyor, iyi misin? Şey ben ben olamaz. Burada durun, hemen geliyorum, tamam mı? Fakir neler oluyor? Bir şey yok Miray, bir şey yok, merak etme. Olamaz arkadaşlar, o neydi öyle? Siz de gördünüz öyle değil mi? Oradan bir şey geçti. Yoksa ben kabus falan mı görüyorum, ne oluyor? O mezarda fazla kaldım. Herhalde kabus görüyorum arkadaşlar. Bu gördüğüm gerçek olamaz. Öyle değil mi? Evet. Ha, olamaz, içimden bir şey geçti. Arkadaşlar içimden bir şey geçti anneciğim. Hayır, sakin olmalıyım. Çok sakin olmalıyım. Evet şey, ben iyiyim, merak etmeyin. Efekan nerede?
En son yukarıdaydı baba.
Fakir neler oluyor? Hiçbir şey olmuyor, tamam mı? Ben bir yukarı çıkacağım, bir Efekan'a bakayım. Siz burada kalın. Olamaz arkadaşlar. Uf, çok tırsıyorum. Efekan! Efekan neredesin?
Buradayım fakir dede.
Ha, lavaboda mısın? Efekan geliyorum. Bir şey konuşmam lazım seninle. Geliyorum Efekan. Neredesin Efekan? Ha? Bu, bu ayna da ne? Tamam da nasıl ayna arkadaşlar bu? Kendimi göremiyorum ki. Burada bir şey mi dönüyor? Bu da ne böyle? Kendimi görmem lazım ama bakın hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey yok burada. Efekan çabuk buraya gel. Ne oluyor burada? Anlat bana çabuk. Allah Allah, nesi var bu aynanın? Ha, olamaz, olamaz. Anneciğim, hayır. Ha, Efekan.
Fakir dede ne yapıyorsun burada?
Aa, Efekan evde hayalet olabilir. Sen bu içeride değil miydin?
Hayır ya, odada bilgisayar oynuyordum. Sesini duyunca hemen geleyim dedim.
Efekan şimdi bana doğruyu söyle. Bu aynayı buraya kim koydu? Ha? Ayna.
Ne diyorsun fakir dede ya, ne ailesi, ne oluyor?
Şey, bir şey yok Efekancım. Tamam sakin ol. Olamaz, tam buradaydı.
İyice garip davranıyorsun fakir dede.
Neler oluyor, kafayı mı yiyorum? Tamam hadi sen bilgisayarınla oynamaya devam et. Benim biraz işim var.
Kamil de yattın bakalım Ceren.
Evet Kemal, Kamil de yattı. Ben de çok yorgunum, yatıyorum.
Tamam sen de yat, ben de birazdan yatarım, tamam mı?
Tamamdır, iyi geceler.
Of, sonunda o mezardan çıktık. Her şey yoluna girdi. Heh, o da neydi? Allah Allah, içeri bir rüzgar girdi. Of, içerisi bir soğudu sanki. Heh, o pencere açılmış ya, dur şunu kapatayım. Herhalde rüzgardan açıldı, öyle değil mi?
Neyse ben de artık yatayım.
Heh, olamaz. Ben şimdi kapamadım mı bunu?
Ne oluyor ya?
Dur şunu düzgünce bir kapatayım şöyle, tamamdır. Bakıyorum tamam, hiçbir şey yok yani, öyle fazla rüzgar da yok burada. Herhalde kilidi tam oturmadı yani, öyle değil mi? Yoksa niye kapanmasın, Allah Allah ya, şuna bak.
Ha! Olamaz, tekrar açıldı.
Kim var orada? Alo, kim var orada? Size diyorum, kim var? Bakın ben sinirli bir adamım. Oraya gelirsem sizi mahvederim. Ee, kimse yok burada. Tamamdır. Rüzgardandır ya, başka neyden olacak ki? Başka bir ihtimal yok yani arkadaşlar. Neyse içeri gireyim.
Hı, olamaz. Kapanmış. Hayır hayır, kilitli bu. İçeri giremiyorum. Ceren, Ceren çabuk kapıyı aç sana diyorum. Kapıyı açman gerekiyor. Ulan anahtarı da içeride unuttum. Nasıl gireceğim ben şimdi içeri? Ceren aç şu kapıyı. Bir bu eksikti. Niye duymuyorsun? Niye duymuyorsun? Hadi aç şunu diyorum sana.
Ha? O, o sesler de ne?
Kim var orada? Ne oluyor? Hayır, sesler duyuyorum.
Kemal!
Ha?
Sesime doğru gel.
Olamaz, bir bu eksikti. Sen de kimsin? Seni bulursam var ya doğduğuna pişman edeceğim, tamam mı?
Neredeysen çık karşıma.
Bu bir hayaletin sesine benziyor arkadaşlar. Oo, korkmaya başladım. Sokaklarda da hiç kimse yok, olamaz.
Sesime doğru gel fakir, seni bekliyorum.
Neredesin? Karşıma çık diyorum sana, neredesin? Olamaz. Yoksa arkamda mısın? Hı, hayır burada yok. Bulacağım oğlum seni, bulacağım seni. Arkamdan saldıramayacaksın bana. Olamaz. Hı, Kemal abi.
Fakir, ne yapıyorsun burada?
Hayır, sen de mi aynı sesleri duyuyorsun?
Evet fakir, bu hayalet peşimizde.
Kemal abi, galiba bu
Düşündüğümüz kişi. Evet fakir, galiba bu hayalet mafya.
Mezara beraber girdiğimiz için onun sesini sadece ikimiz duyabiliyoruz.
Onu bir an önce yakalayıp mezarına geri yollamamız lazım.
Bu kolay olmayacak. Daha onu göremiyoruz bile.
Ayrılalım, tamam mı? Onu daha çabuk buluruz. Onu tuzağa düşürmemiz gerekiyor. Ve benim bir planım var.
Tamamdır Kemal abi. Hadi bir an önce planını uygulayalım. Evet arkadaşlar, bu elimdeki hayalet dedektörüyle o hayalet mafyayı bulacağız. Ondan sonra bunun içine hapsedeceğiz ve
Onu mezarına geri yollayacağız. Evet.
Kemal abi de her yerde onu arıyor. Buralarda bir yerde
Arkadaşlar her tarafı dolaşacağız, merak etmeyin. Ha evet. Sinyal gelmeye başladı. Şuna bakar mısınız? Evet galiba yaklaşıyorum. Buralarda bir yerde. Eminim. Neredesin mafya hayaleti, neredesin? Buralarda bir yerde. Sinyal buralardan geliyor. Bulacağız onu arkadaşlar, bulacağız. Evet sesler yükseliyor. Neredesin? Çık ortaya, neredesin diyorum sana. Ha? Zengin. Zengin abi sen burada ne yapıyorsun? Of ne kadar da yükseldi sesi. E, tamam sus artık, sus artık diyorum sana. Zengin abi bak açıklaması zor biliyorum ama burada olmaman gerekiyor. Etrafta bir hayalet var. Onun sesini sadece ben ve e, evet Kemal abi duyabiliyor. Bana inanmayacaksın ama bunlar doğru abiciğim. Zengin abi sen ne yapıyorsun gece gece burada? Zengin sana diyorum abiciğim, buraya bir baksana. Zengin kendine gel. Lütfen uyur gezer mi oldun? Ne? Ha, hayır olamaz anneciğim.
Merhaba fakir.
Hayır, am, hayalet mafya bunun içine girmiş. Anneciğim olamaz.
Of bozuldu mu makine, ne oluyor? Ses çıkarıp duruyor. E, Kerem diyorum buralarda bir yerde bir hayalet var.
Hayalet diye bir şey yoktur abi.
Ya oğlum bak tamam imkansız geliyor ama gerçekten var diyorum. Bak evet of bu makine herhalde arıza veriyor, inanamıyorum ya. Allah Allah Kerem, Kerem nereye gidiyorsun? Kerem dur oğlum bir dur. Of sen de sus artık ya, Allah Allah bak yukarı çıktı. Bekle geliyorum Keremciğim bir dur bak anlay açıklayabilirim her şeyi. Burada diyorum bir hayalet var, onu yakalamamız gerekiyor Kerem. Ha? Kerem? Kerem neredesin? Hayır şimdi buradaydın. Gözlerimle gördüm yukarı çıkmıştın. Kerem neredesin? Ses ver Kerem. Hayır ne oluyor? Yoksa düşündüğüm şey mi? Bakayım. Evet makine bozuk falan değil. Hala burada. İnanamıyorum. Kerem neredesin? Neredesin? Hayır. Benimle oyun oynama hayalet, tamam mı? Benimle oyun oynama. Aa, olamaz anneciğim. İmdat yardım edin. Aa, hayır.
Kemal abi bizi tekrardan o mezarın içine sokmak istiyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum fakir. Onu yenmenin imkanı yok. O bir hayalet.
Ne yani tekrardan ailemizden ayrılacak mıyız?
Galiba evet fakir. Bu bir son.
Olamaz. Ailemi çok özlemiştim.
<laughs> Merhaba. Sizi götürmeye geldim.
Sonunda kendini gösterdin.
Buraya kadarmış.
Arkadaşlar
Hepinizi çok özlemiştik. Ama galiba yine ayrılıyoruz.
Evet. Beni mezarda bırakıp kaçmak var mı ulan? İkinizi de geri götüreceğim.
Bir daha asla hayalet mafya.
Ha, Kerem komiser.
Ailemizden uzak dur. Hayaletlerin en sevmediği şey elektrik silahıdır. Al bakalım, hop işte bu kadar. Tamamdır. Artık ondan eser kalmadı. Kerem komiser, hayatımızı kurtardın. Kerem, bunu nasıl bilebildin? Hayalet mafyanın rahat durmayacağını biliyordum. Evet. Ve hayaletlere karşı kullanılabilecek en iyi silah Tesla Gun'dır. Bir daha sizi kaybetmeyi göze alamayız, tamam mı? Teşekkürler Kerem komiser. Kardeşim benim, aslan kardeşim. Arkadaşlar, hayalet mafyayı geri göndermeyi başardık. Ailemize destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Hepinize selam arkadaşlar, ben Efekan. Bana King Kong avcısı derler. Niye olduğunu tahmin ediyorsunuzdur umarım. Çünkü gördüğünüz gibi King Kong'u yakalamayı başardım işte burada. Bana bak King Kong, homurdanmayı bırak, benim canımı sıkma. Arkadaşlar, King Kong'dan daha akıllıyım, ondan daha güçlüyüm. E tamam, o biraz benden daha fazla güçlü olabilir ama olsun, yine de onu yenmeyi başardım. Üstündeki elektrikleri görüyorsunuz öyle değil mi? Kendisi biraz sinirlendi de. Neymiş, kimse onu yakalayamazmış. Hop işte kafese böyle inersin oğlum. Şimdi size soruyorum. King Kong'la mücadele etsem kim kazanır? Ben mi yoksa King Kong mu? Herkes fikrini yorumlara yazsın ve bana oy vermeyi unutmayın arkadaşlar. Aslında zaten kazanan belli, öyle değil mi? Çünkü kafesin içinde o var, dışında da ben. Neyse bakalım, siz yine de videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Bir like rekoru kıralım, öyle değil mi? Ya of, sus bir be sus. Allah Allah, burada arkadaşlarımızla bir şey konuşacağız. Sürekli arkadan homurdanıp duruyor arkadaşlar. Başlayacağım artık buna. Bu böyle olmayacak. Yani kafesin arkasındayken şuna iki tokat atsam çok iyi olur, öyle değil mi? Ha, nerede lan bu? Olamaz. Ne oldu lan buna? Nasıl kaçar bu? Hayır, kapıyı kilitlemeyi mi unuttum ben acaba? Olamaz. King Kong kaçtı. Bir bu eksikti anneciğim. Oh be, artık King Kong diye bir sorunumuz kalmadı arkadaşlar. O küçük yaramaz Efekan sonunda bir işe yaradı da onu hapsetmeyi başardı. Neyse ki artık rahatız ya, çok şükür yani, öyle değil mi? Allah Allah, King Kong'a da başlarım, maymuna da başlarım yani. Ondan da hiç korkmadım anne.
Hayır, lütfen bana arkamda olduğunu söylemeyin. Lütfen anneciğim, tırsıyorum bakayım. Ah, hayır olamaz. Bu da ne böyle? Sen nasıl çıktın o kafesten? Hayır, bir de üstünde elektrikli şeyler var. Ne olmuş buna arkadaşlar? Çok sinirlenmiş herhalde, özel güçleri ortaya çıkmış. Tamam maymuncuk, bak lütfen sakin ol.
Ee, tamam baba, maymuncuk demek istemedim. Sen King Kong'sun.
Ne oluyor buna arkadaşlar? Bu bir şey oluyor buna. Hayır, imdat, olamaz. Elektrik veriyor. Hayır.
Olamaz, olamaz, elektrik, hayır, olamaz, buradan kaçmalıyım bir an önce. Elektrik. E, Fakir Bey ne oluyor, iyi misiniz? Aa, nasıl da elektrik saçıyor vücudunuz? İmdat, yardım edin, hayır, olamaz.
King Kong neredesin? Hadi bak seni arıyorum ne zamandan beri, çık ortaya artık. Of arkadaşlar ya, of ya. Nereye kayboldu bu, bulamıyorum hiçbir yerde. Kimseye zarar vermese bari, of of. Nereye kayboldun söyle çabuk, neredesin sana diyorum ya, Allah Allah. Neredesin anneciğim, olamaz. Of, bu ne, biraz daha büyümüş arkadaşlar bu. Şuna bakın.
Sen benim çocuk. Sen artık benim çocuk.
Ne? Nasıl yani? Ne demeye çalışıyorsun? Olamaz, bu beni evlat mı ediniyor? Hayır, uzak dur benden. Senin çocuğun falan olmayacağım, tamam mı? Oğlum, oğlum sakin ol. King Kong lütfen sakin ol.
Sen artık benim çocuk, tamam mı? Gidiyoruz.
Olamaz arkadaşlar, kaçırıldığımı aileme haber vermeniz lazım. Çabuk Efekan kaçırıldı yazın yorumlara, acele edin anne.
Gidiyoruz evlat, gidiyoruz.
Of, nerede arkadaşlar bu Efekan? Her yere baktım ama hiçbir yerde yok. Yine bir şeyler mi karıştırıyor bu çocuk?
Ha? Ne oluyor lan? O gelen de kim? Bu babam değil mi? Baba, baba Efekan'ı gördün mü?
İmdat, kaçın, canını seven kaçsın, King Kong geliyor.
Ne? King Kong serbest mi kaldı? Aa, arkadaşlar o zaman King Kong serbest kaldıysa ilk peşine düşecek kişi Efekan. Çünkü onu Efekan hapsetmişti. Hayır, onu bir an önce bulmalıyız arkadaşlar. Bir an önce Kerem komisere gitmeliyim hemen.
Ya tamam King Kong baba, bana yemek getirdin, koyun getirdin de ben bu koyunu nasıl yiyeyim?
Yemek, koyunu ye çabuk.
Ulan ben çiğ çiğ koyun nasıl yiyeyim? Biz böyle beslenmiyoruz.
Koyunu ye hemen.
Ben koyun falan öldüremem, tamam mı?
Koyun yenecek, koyun yenecek.
Lan dur dur, vurmasana koyuna, vurma koyuna, sana diyorum vurma.
Yemek, yemek, al sana yemek. Şimdi ye onu.
Ay çiğ çiğ eti nasıl yiyeyim ben ya?
Sen onu yemezsen ben seni yerim.
Tamam tamam sakin ol, olamaz ya, bu King Kong beni evlat edindi resmen arkadaşlar. İşte çiğ et, olamaz, ben bunu pişirmeden nasıl yiyeyim?
Ye çabuk.
E, şey diyeceğim, ben şunu iki ateşe tutsam nasıl olur?
Ateş yok, yiyeceksin.
Of tamam tamam yiyorum. <laughs> Ay, arkadaşlar kusarsam kusura bakmayın, tamam mı? Yiyeceğiz mecburen bunu. Hadi bakayım.
Bu ne böyle lan? <laughs> Olamaz, şimdi kusacağım buraya.
Aferin, aferin.
Olamaz, buradan kaçmadım, bir planını yapmam gerekiyor hemen.
Gördüğün gibi Arda, Efekan King Kong'un elinde. Evet, King Kong onu kaçırmış. Ama bir gariplik var. King Kong şimdiye kadar Efekan'ı ezmesi ve midesini indirmesi gerekiyordu. Oysa o Efekan'a hiçbir zarar vermiyor. Galiba King Kong Efekan'ı evlat edindi. İşte görüntü bu kadardı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntü bu Arda.
Kerem komiser, Efekan'ı King Kong'un elinden nasıl kurtaracağız?
İlk önce yerlerini öğrenmemiz lazım. Daha yerini bile bilmiyoruz. Belki de şehrin dışına çıktılar çoktan.
Bir iz bırakmış olmalı değil mi? Sonuçta King Kong kocaman bir yaratık. Ayak izlerini falan takip edebiliriz.
Doğru söylüyorsun ama bu çok tehlikeli olur çünkü King Kong çok tehlikeli bir yaratık. Hem Efekan'ı bulsak bile onun elinden nasıl alacağız?
O benim oğlum, tamam mı? Kimse gelmiyorsa tek başına gidelim Kerem komiser.
Arda sakin ol. Seni yalnız bırakacak halimiz yok, öyle değil mi? Tamam, ben de geliyorum. Ama gece hareket edeceğiz, tamam mı? Belki King Kong'un uyku saatine denk gelir ve Efekan'ı oradan kolayca çıkarırız.
Bu harika bir fikir. Hadi bir an önce gidelim. Sonunda gece oldu. Bu sersem de uykuya daldı. Kaçmak için tam zamanı arkadaşlar. Neyse, bunu uyandırmayayım, öyle değil mi? Evet bakalım, hemen şöyle gidelim şuradan. Tamamdır. Hop şöyle gidelim yavaştan. Tamam işte orada. Çıkışı buldum. Güle güle King Kong efendi, ben senin oğlun falan değilim, tamam mı? Gidiyorum buradan. Beni bir daha asla bulamayacaksın, yakalayamayacaksın. Görürsün, bir daha karşılaşmayacağız bile. Hadi bakalım, hop yaşasın özgürlük. Şimdi doğruca şehre gidiyorum. Şehir ne taraftaydı? Neyse şu yolu takip edeyim, bulurum elbet. Arkadaşlar ay da çok güzel, yıldızlar da öyle değil mi? Hadi bakalım gidiyoruz. Hop şöyle, uf ayağım tamamdır. Hadi Kerem komiser, hadi bu taraftan bu taraftan izler burayı gösteriyor.
Tamamdır Arda, içeride sessiz ve dikkatli ol.
Tamam tamam merak etme, hadi gidiyoruz. Hadi şu taraftan şöyle çıkalım. Tamamdır işte Kerem komiser burada ama ay, Efekan'dan iz yok.
Bekle, belki ön taraftadır Efekan.
Anneciğim uyandı. Aa, sakin ol.
Lan oğlum Arda ayağını çek.
Oh, olamaz Kerem komiser, tut.
<laughs> Hayır.
Aa, kafam kafama vurma bak, oraya vurma diyorum sana.
Özür dileriz King Kong, bir daha gelmeyeceğiz senin yoluna. Hayır. Aa.
Anneciğim olamaz. <laughs> Kaçalım buradan anne.
Olay yüzümüzü mahvetti, buyur gidelim.
Efekan neredesin? Size söylemiştim arkadaşlar, ben o sersem maymundan daha akıllıyım, öyle değil mi? Yani beni yenmesinde imkan yoktu, yenemedi de zaten. <laughs> Ha, oralar öyle. Baba, Kerem komiser ne oldu size? Olamaz, iyi misiniz? Kerem komiser, ben Efekan'ımı görüyorum, bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum, benim beyin sarsıntım hala sürüyor.
Ha, olamaz, ne oldu size, çabuk söyleyin.
En son seni kurtarmak için King Kong'un evine girmiştik. Sonrasını hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Çok pis dayak yedik sadece.
Hayır, ben oradan kaçmıştım.
Ha? Demek kurtuldun.
Yani boşuna dayak yedik. Benim anlamadığım King Kong'u hapsettiğin kafesin içinden nasıl çıktı?
Ha şey e, orada şöyle bir şey oldu Kerem komiser. E, ben King Kong'u yakaladım, tamam mı? Ondan sonra da e, dalgınlığıma denk gelmiş e, kapıyı kilitlemeyi unutmuşum.
Ne?
Kapıyı kilitlemeyi mi unuttun?
Yani King Kong senin yüzünden kaçtı öyle mi?
Şey evet e, biraz öyle oldu.
Ulan biz
Bir kamyon dayak yedik senin yüzünden.
Hem de seni kurtaracağız diye.
E, tamam tamam anlıyorum, bir sakin olun ya, Allah Allah. Sadece ufak bir yanlış anlaşılma, tamam mı? E, ben artık gideyim, anneciğim olamaz.
Gel buraya, kaçma sana diyorum, gel buraya.
Arkadaşlar çabuk buradan uzaklaşalım, beni mahvedecekler. Umarım videoyu sevmişsinizdir.
Seni bir elime geçireyim de olduğunda pişman etmez miyim?
Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel buraya.
Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar.
Yakala da yakala, kaçmaması lazım çabuk.
Bay bay.